Evet, önümde ölüm beni bekliyor. Fakat bu ölümden önce şu anda hayattayım. Kendimi ezeli ve ebedi zannediyorum öleceğimi bildiğim halde. Evet, böyle bir zan var her insanda. Yani herkes öleceğini biliyor ama belki de Allah bilir çoğu insan öleceğine itikad etmiyor diyelim veya öleceğine izan etmiyor. Sebebi nedir? Allah alem, sebebi şu. Allah kendi zati özelliklerini, varlığına ait özellikleri insanın idrak edebilmesi için nefsine ve enaniyetine, insanın nefsine anahtarlarını verip enesine bu kendi zatına has bazı böyle şuunat-ı kutsiyesi, işte sıfat-ı subhaniyesi olan, zat-ı akdes ve mukaddes olan Cenab-ı Hakk'a has bazı sıfat ve şuunatının cilvelerinin tecellisini mahlukat veçesinde oraya aksettirmiş. Ta ki insan o nefsinin anahtarıyla, nefsinin anahtarıyla enesinin kapısını açıp o ene, yani benin içindeki o, zamir hükmünde olan hüve. Yani çünkü her enede hüve var. O, o kim? Allah. Ondan maksat kim? Zamir, yani ismin yerini tutan. Ne demek bu? Aynada güneş var ama asla ayna güneş değil. Ayna güneşi kendi kapasitesine göre gösteriyor. İşte bu enenin içinde hüve var. Kabuğu bunun enedir. Ene Risalesinde inşallah daha geniş Rabbim beraber mütalaa etmeyi nasip eder. Anahtarı da nefse takılmıştır. Allah kendi zatının doğmamış ve doğrulmamış olduğu için ölmeyeceğini, ölümsüz olduğunu, kulu zatını görüp de idrak edemeyeceğini ilminde bildiği için enenin içine ölümsüzlük duygusunu yerleştirmiş. İşte insan aklıyla nefsini ikna edip diyecek ki bu emanet olan ölümsüzlük duygusu bana ait değil. Böyle bir duygu var. Evet, ben bunu duydum, hissettim ama öleceğim kesin. Gece gündüz her an kabir çukuruna doğru böyle hızlı bir şekilde sevkiyat var. Öleceğim kesin. O zaman ben bu duyguyu sahibine iade etmem lazım diye öleceğine izan etmesi, itikat etmesi, evet kabul etmesi. Aklını ikna ettikten sonra, nefsi ilzam olduktan sonra Allah kalbe hat denilen böyle pırıltılar veya ilhamlar veya sinyaller ne dersen de onlarla insanın öleceğini ona hissettirip, hissettirdikten sonra da hayatın keyfiyetinin artıp her dakikanın kıymetini ve ehemmiyetini idrak edip hayatını ona göre yaşamayı öğrenir. Yani